Şimdi uygulamaya girdik. Şu ayar menüden ayarlar. Şurada bir açılış ekranı sekmesi var. Buradan personel raporu diyoruz. Bundan sonra her ana sayfaya gelişimizde böyle bir rapor ekranı geliyor. Bizim yedeğimizde 8. ay verileri boş olduğu için ben şimdilik 7. aya getireyim buradan. Şu sağ üst tarafta takvim işareti var. Oradan 7. ayı seçiyorum 2021 yılının. Şimdi buraya tamam dediğim zaman şurada zaten 7. ay alacak bakiye, 7. ay borç bakiyeleri yazıyor. Şu an girdiğim ben personel Engin Çelik, yani Engin Çelik personelinin 7. ay 2021'in 7. ayında kendi carilerini, sadece kendine tanımlanan carilerin alacak toplam bakiyeleri 59.784, borç bakiyeleri de burada yazan. Tahsilat oranı burada yazıyor. Şu aşağıda genel, yani programı kullanmaya başladığınızdan beri girdiğiniz tüm kayıtların oranı, yine aynı şekilde alınan sipariş miktarı, ciro olan, alacak bakiye, borç bakiye ve ne kadarının %82 görünüyor. %82'sini tahsil etmiş şimdiye kadar kendi carilerinden. Şu altta da şöyle bir alınan, yani yıllık ve aylık olmak şeklinde bir grafik var. Burada tıkladığımız zaman hangi dönem, hangi yıl, şu 2020'de başlandı program ama 2021'in birinci ayında kayıt olmadığı için böyle görünüyor. Tabii burada şöyle bir şey var. Şimdi bu kullanıcı için konuşayım. Ocak ayında sipariş çok almış. Fakat bu siparişlerin çoğu aslında Şubat ayında sarktığı için cirolanması. Şurada yani evet az görünüyor ama diğer ay mesela az sipariş almış ama cirosu fazla olmuş. Yani böyle bir şeyler var ama aslında bakılması gereken yer daha çok genel. Genelde bu personel ne yapmış şeklinde. Şimdi ben bunu böyle seçtikten sonra tekrar buradan stok yönetimi şeklinde devam edebiliyorum. Ama artık ana sayfa ne zaman dersem ana sayfa bu şekilde güncelleniyor. Yani CEO'da girilen kayıtlar burada güncel olarak görebiliyoruz. Şu altta bir kontrole basıyorum ben şimdi gerçekten. Şurada yine yakınlaşabiliyoruz. Tabloyu istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Tabii bu bir parmak hareketi aslında da şu an ekranda olduğu için böyle. Şuradan bir sipariş ekranına geleyim. Sipariş hareketi. Burada şey istenmişti. Şuradan sipariş detaylarında iskonto mesela buradan girebiliyorum. Ya da şuradan sağ üstte bir tane ok var aşağıda. Ona gelip toplu iskonto bir güncelle dediğimiz zaman buraya yazdığımız oranı tüm detayları uyguluyor. Şurada tıklayarak proje de seçebilirim. Şöyle boşaltayım bunları şimdilik. Ya da şöyle tıklayarak proje de seçebiliyorum. Sağ üstten yine toplu proje güncelle var. Oradan projeyi seçtiğim zaman tüm kayıtların detaylarına proje kodunu da atıyor burada. Şurada aynı şekilde yurt dışı siparişi hem CEO'ya geldi hem Android'de var. İki tarafta da bunun tikini atabiliyoruz. Bu şekilde sipariş bitiyor. Sonra teklife gelelim. Şuradan teklif hareketlerine geldim. Mesela şuradan bir teklif. İçine bakalım önce.
Böyle çok kalemli iskontolu bir teklifimiz var burada. Geri geleyim. Şuradan 3 noktaya tıklayıp paylaş dediğimiz zaman şurada WhatsApp varsa WhatsApp'ta çıkacak ama yani istediğiniz, yani hangi uygulamayı kullanıyorsanız o uygulamadan paylaşabilirsiniz. Sosyal medya hesabından istediğiniz yerden paylaşabilirsiniz. Burada Gmail dediğim zaman sadece bizim burada yaptığımız şu var. Bu kişinin, bunun boşmuş mesela carisi ama mesela dolu olan birini bulabilirsek buradan. Şuradan paylaş diyorum, mail diyorum. Yani mesela cari kartında tanımlı olan mail burada geliyor. Siz bunu gönder dediğiniz zaman gönder demiyor şimdi ama bu maili mail olarak gönderiyor. Bunu aynı zamanda siz kendi telefonunuzun dosya uygulamasından şuradan indirilenler kısmında ya da kendi APK'nız nasılsa görebiliyorsunuz. Yani aslında indiriyor. Burada yine genel tutarı, hangi cari olduğu, teklif numarası, birim fiyat, net birim fiyat, tutar ve net tutar şeklinde alanları da gönderiyor. Yani bu aslında sizin cari attığınız mailin içindeki PDF, öyle söyleyeyim. Kapatalım bunu. Şimdi kapatalım. Bu şekilde teklifi, girdiğiniz teklifi mail gönderebiliyorsunuz. Şuradan carilere gelelim. Cari kartı. Şurada sadece kendi carilerinizi görüyorsunuz. Yani başkasının carisinin ekstresine, bakiyesine zaten bakamıyorsunuz. Şuradan geleyim ben birine mesela. Kim doludur bilmiyorum ama şuradan mesela cari ekstre diyeyim ben buradan. Bunda yokmuş. Ya da şuradan dolu olan biri kim vardır? Ha, bu var mıdır? Bu da yok. Bir tane kayıt bulabilirsek aslında. Hiç mi yok? Kim vardır ki?
Evet, aydınlatma.
Era var mı?
Aydınlatma.
Ha, Era Plus'ta bunda kesin vardır. Gelin buradan ekstra diyeyim. Burada ekstra alırken şimdi döviz kodunu seçersem sadece o döviz, mesela sadece dolarlar gelecek buradan. Eğer buradan euro seçersem, şuradan euro seçersem sadece eurolu kayıtlar gelecek. Burada hiç TL seçersem sadece TL gelecek. Ama ben buradan hiçbir şey seçmezsem o zaman tüm kayıtlar gelecek. Yani TL'sini çevirip hepsini getirecek. Ben şimdi buraya döviz kodu seçmeyeyim. Şimdi burada satış faturası ve alış faturalarında, yani işlem, yani bir satır bazlı bir işlem olduğu zaman şuradan artıya basıp ben bu satış faturasının içinde hangi kalem varmış, kaç miktarı neymiş, işte tutarı ne kadarmış şeklinde detayını görebiliyorum. Şurada aynı zamanda tikleyebiliyorum. Mesela gittiğiniz zaman karşı tarafla mutabakat olabilir. Kendi programından görecektir. Bu şekilde mutabık olabilmek için tikleri de atabiliyoruz burada.
Sonra cari bakiye alabiliyoruz. Yine aynı şekilde. Şuradan geleyim mesela Era Plus'ta cari durum raporu alayım. Yine aynı mantıkla buradan işte kod başlangıç bitiş otomatik geliyor. Başlangıç sizin dönem başlangıcınız, bitişinizde dönem bitişiniz olmak üzere şuradan cari bakiyeyi alabiliyorsunuz. Eğer şuradan hiçbir şey seçmezseniz, şu cari kodu ve cari bitiş ve başlangıcı seçmeyi alırsanız biraz sürecek. Bu sadece kendi carilerinize ait cari durum bakiyelerini verecek. Yani burası da aslında sizin cari müşteri kartında tanımladığınız personellerden besleniyor. Yani hepsi sizin cari kartında tanımladığınız personellerden geliyor. Sonra başka yine bir cari ekstre alayım. Şu cari ekstreyi de aynı şekilde sağ üst taraftan şuradan paylaş deyip yine aynı şekilde maile yönlendirip işte buradan muhasebeymiş zaten. Muhasebeye gönderebiliriz. Bunu görmek amacıyla göndermeyelim şimdi. Görmek amacıyla dosyalardan indirilenler bölümünden görebiliriz. Şöyle bir cari ekstre, işte oradakinin aynısı zaten, sıradakinin de aynısı. Bir cari ekstre raporu veriyor. Başka şöyle yapalım. Bir de siparişe gidelim mesela. Şuradan sipariş hareketlerinden girerken de şuradan yeni kayıtlar girelim. Burada geldiğim zaman seçiyorum. Şuradan depo durumu diyorum. Hangi depoda ne kadar var? Giren miktar, çıkan miktar ve depo raf adedi diye. İsterse satışçılar buradan depo durumuna bakıp işte bu malzememiz var, bu malzememiz yok diye ekler ya da eklemez. O şekilde ya da şuradan gelip işte sildi, tekrar eklerken geliyor. Buradan depo durumu deyip tekrar görebiliyor. Bu da işe yarayabilir. Şunu da kaydedelim. Başka bir şey sanırım yok.